Seni ne çabuk özledim biliyor musun? İçime bir ayrılık ateşi düşürdün. Gidişin daha ne kadar oldu ki? Gözlerin son kez bakarken gözlerime, içim acımıştı, yüreğim yanmıştı gidişine. Ellerin avuçlarımda, öylece kal, sarıl diyemedim arkandan bakarken gidişine. Hasretin daha oracıkta bağrımı yakıyordu. Gözyaşlarıma engel olamıyordum. Gitme kal diyemedim. Şimdi odamda yalnız, sensiz yine seni düşünüyorum. Ve sıcaklığını hala duyuyorum ellerimde. Oysa daha dün yanımda, yakınımdaydın. Sevgi dolu yüreğin yüreğimde. Sen ruhumu sarmıştın tüm benliğinle. Sigaramdan son bir nefes çekiyorum sensizliğe. Dudaklarım dudaklarına özlem duyuyor yine. Yokluğunun ateşinde yanıyorum. Seni daha şimdiden çok özlüyorum. Anladım ki ben seni meğerse çok seviyormuşum. Gözlerini, dudaklarını, sevmelerini, her şeyini, seni. Ama gitme, kal diyemedim. Hasretin yangınlarında eriyorum, boğuluyorum. Gel bir daha ayrılmamacasına. Gel, seni bekliyorum. Özlem duyuyorsan bensiz gecelere, yüreğin ağlıyorsa çaresizliğine, ateşlerde yanıyorsa bedenin, nefesimi nefesinde duyuyorsan hala, bil ki sen de beni seviyorsun. Üzgünüm bebeğim, gitme kal diyemedim.